Merhaba arkadaşlar, Onvo 012 için P ayarlarının neler olduğunu anlatacağım. P0 lastik boyutu, P1 gerilimin kesileceği 41.5 volt, P2 lastiğin kilometreye göre çapı olduğunu düşünüyorum. Ya öyle bir şey olabilir. P3'te sadece 1 var. P4'te sadece 0 var. Kilometre demek. 1 yaparsanız mil. P5 gaz koluyla kalkması için 0. P6 hız sabitleme, aktif ya da pasif anlamında 1. P7 ani kalkış 0. Bu mutlaka 0 olmalı. Yoksa birisi şaka olsun diye gazı açar ve scooter kendi kendine gider. Fırlar gider. P8 maksimum kilometre 100 var. P9'da çift fren sistemi diye 2 işaretleniyor. Buradaki ayarlarla pek kurcalamamak gerektiğini söylüyor herkes. Ben de hiç ellemedim.